И сиди вот здесь, не сделать ничего.
Bu arada burada bazen otların kaldırımda olduğunu görebilirsiniz. Burada yakın bir zamanda çim biçme işlemi yapıldı.
Gölün karşı tarafı da bu şekilde. Videonun çok uzadığının farkındayım. Ama park gerçekten o kadar büyük ki videonun da uzun olması gayet normal. Ve parkta gösterilmesi gereken çok yer var. Bu mesela tepede görmüş olduğunuz 4 tane bina var. Onlar da Kraliçe 2. Katerina'nın sarayından. Yani saray tam olarak burada görünmeye başlıyor.
Şimdi ben de az önce videonun girişinde size göstermiş olduğum çeşmeye gidip hatıra fotoğrafımı çektireceğim. Daha sonra da videoyu sonlandıracağım. Ve artık kaldığım otele dönüp leziz bir akşam yemeği yeme vaktim geldi.
Подождите, я тоже.
Вот это большие зеленые подушки, видишь? Иди быстро еще.
Иди быстро
Свободные подушки. И никого нет на
Забор было много, и некогда ей будет.
Ve artık bu videoyu sonlandırma vakti geldi.